Kaktüslerin gizemli ve ilginç dünyası.
Kaktüs meyveleri yenilebilir ve kaktüs sapı ve dikenleri ilaç olarak kullanılabilir.
Öncelikle kaktüslerin çöllerin ayrılmaz bir parçası olduğunu biliyoruz ama aslında çoğu ormanda yaşar.
Peki, kaktüslerin gerçekten yaprakları olduğunu biliyor muydunuz? Evet, dikenleri aslında su kaybını önlemek için dönüşmüş yapraklardır.
Bir diğer ilginç bilgi, bir kaktüsün 200 yıla kadar yaşayabileceğidir. Bazıları ise yılda sadece bir kez çiçek açar.
Bu bitkiler aynı zamanda havadaki karbondioksiti suya dönüştürerek hayatta kalırlar. Bu onları çevre için değerli kılar.
Son olarak kaktüslerin suyu depolayabilme yeteneği sayesinde çölde hayatta kalmanın bir yolu olabilirler. İnanılmaz değil mi?
İşte karşınızda kaktüsler hakkında ilginç bilgiler. Umarız yeni şeyler öğrenmişsinizdir. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.